Hasan abiden herkese rast gelsin. Ee, şimdi havaya bakalım. Hava çok güzel, patlak bir hava. Arkadaşlar bu havada güzel e, sürpriz balıklar çıkar her zaman. İri çupralar çıkar, e, levrek çıkar, sinarit çıkar, akya bile girer şöyle bu kıyılara. Çünkü hava çok patlak. Şöyle göstereyim. Abi bu havada sert yemler kullanacağız. Şimdi birkaç e, bilgi vereceğim. Şimdi takım açacağım bir tane. Madya takacağız bu sefer. Tabi madyayı ben önceden hazırladım. İşte takımımızı falan göstereceğim. Gezerli takım. Balıklarımız da güzel güzel gidiyor. Şimdi bu şimdi bu havalarda şöyle yüz yetmiş beş gram bir kurşun. Şöyle uzun saçak gezer. Kurşun ne arkadaşlar? İğne gezer.